Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Saati kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde anlatım biçimlerini konuşacağız. Anlatım biçimleri oldukça önemlidir. Pek çok metin türünde karşımıza gelir ve gerçek sınava girerken de bu çoklu sorularda seçeneklerde yer bulacaktır. Önemlidir. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Evet, kanala abone olmadan izleyen sevgili arkadaşlarım, sizlere sesleniyorum. Lütfen sizler de bize destek olun. Kanalımıza önce abone olun. Sonra bildirimleri açın ki her gün attığımız bu videolar önce size ulaşsın, bildirim gelsin ki zaman kaybetmeden izleyin sevgili arkadaşlar. Evet, hazırsan başlayalım. Anlatım biçimleri nelerdir? Nasıl bulunur bir metinde, bunları konuşalım. Evet, anlatım biçimleri bir metinde anlatılmak isteneni aktarma tarzı olarak karşımıza gelir. Biz 4 tane anlatım biçiminden bahsederiz. Açıklama, tartışma, öyküleme, betimleme. Özellikle anlatmaya bağlı metinlerde öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatım kullanılır. Ancak düşünce anlatan metinlerde ya da bilgi veren metinlerde biz ne yapıyoruz? Açıklama ve tartışma dediğimiz anlatım biçimlerini de kullanıyoruz. Şimdi anlatım biçimleri metnin türüne göre değişir. Burası çok önemli. Metnin türü romansa, öyküyse, hikayeyse, masalsa, anıysa, gezi yazısıysa ya da fıkra, köşe yazısı, deneme, makale, eleştiri yazısıysa oradaki artık anlatım biçimleri değişecektir, belirginleşecektir ya da kendi içinde. Eğer anlatmaya bağlı bir metinse metnin, yani roman varsa, hikaye varsa, destan varsa, masal varsa karşında bunlardan alınmış bir paragraf varsa o zaman biz anlatım biçimlerinden öyküleme ve betimlemeyi kullanırız. Demek ki ne yapacağım? Metnin türüne göre hangi anlatım biçiminin kullanıldığını aslında belirleyeceğim. Eğer benim yazım bir düşünce yazısıysa, bu yazılardan alınmış bir paragrafsa ya da bilgi vermeye esas alan bir metinse o zaman ben ne yapacağım? Artık diyeceğim ki kusura bakma, sen bana bilgi veriyorsun. Sen öyküleme olamazsın. Sen betimleme olamazsın. Sen olsan olsan ya bilgi veren açıklayıcı anlatımsın ya da bir fikir çürüten, fikir savunan tartışmacı anlatımsın diyorum. Buna göre metnin türüne göre dikkat edersen ne yapıyorum? Burayı belirliyorum. O zaman tek tek bir konuşalım. Bu arada şunu da unutmayalım. Bir paragrafta bize verilen bir metinde bir tane anlatım biçimi olabileceği gibi birden fazla anlatım biçiminden de destek alabilir yazar, yardım alabilir. Bunlara başvurarak kendi vereceği metni oluşturabilir. Buna da dikkat edeceğiz. Geldik öykülemeye. Nedir öyküleme? Şimdi öykülemede mutlaka bizim şöyle bir üçgenimiz olsun. Sac ayaklarını oluşturalım. Bir kişi ya da kişilerin başından geçen olaylar bir zaman diliminde, bazen çok belli bir zaman dilimi olur cümlede. İşte sabah gün doğarken falan der ya da akşam oluyordu falan diye zamanı net verir. Ama bazen de metinde zaman çok belli değildir ki biz bunu öyküde de hikaye konusu da görmüştük dikkat edersen. Yazılıda da sormuştu öğretmenin. Karşına geldi. Çok önemli bu üç kavram çünkü. Bir mekanda bazen bu mekan dediğimiz, yer dediğimiz unsur çok bellidir. Değil mi? Salonun ortası der mesela, avluda der, işte şeftali bahçelerinde falan der. Bazen de neresi olduğunu tam belli Edecek bir kelime vermez. Biz hissetmeye çalışırız oranın açık bir alan mı, kapalı bir alan mı olduğunu vesaire. Bir kişi ya da kişilerin bir zaman ya da mekan dilimi içerisinde yaşadığı olaylar bizim için öyküleyici anlatımdır. Bu olaylar ard arda gelişen olaylar zinciri şeklinde verilmeli. Bir olay başlar, biri biter, bir olay başlar, biri biter, bir olay başlar, biri biter. Bu anlamda bir zincirin halkaları ya da tuğlayla örülmüş bir duvar gibidir. Birbirini takip eden ard arda ardışık bir şekilde sıralı bir şekilde gelişen olaylar verilmek zorundadır. Tek bir olayın anlatıldığı paragraftaki bir cümle öyküleyici anlatım olmaz. Sabah erkenden evden çıktım. Öyküleme yok. Sadece olay var. Bir olay var sadece. Ama bana derse sabah erkenden evden çıktım, işte asansörde yöneticiyle karşılaştım. İşte artık öyküleme başladı. Çünkü ikinci ardışık bir olay peşine takıldı ilk olayın. O zaman benim mutlaka bir olay aktarmam söz konusu ve bu olayı anlatırken olayların sıralı bir olay akışı içinde olması gerekiyor. Biz bol bol fiil cümlesi, eylem cümlesi görüyoruz. Yüklemler fiil olmalı. Yani varlıklar hep bir hareket halindedir. Sanki bir video izler gibi, bir film izler gibi gözümün önünde yaşanan olayları anlatırken yazar, ben de kendimi o olayların içinde bir hissetmek zorundayım. Bir kahraman gibi heyecanla o macera filmini izlerken kalkıyorum, kılıç elimde, atın üstünde saldırıyorum. Oh diyorum, yoruluyorum falan, böyle kendimi de o olayın içinde hissediyorum. Akışa kaptırıyorum yani kendimi. O zaman öyküleyici anlatımda amaç okuru da olayın içinde yaşatmaktır, değil mi? Bunu başarabilen kitaplar zaten elden düşmez. Böyle bir gecede okur bitirirsiniz. Biz bir günde bütün sezonu bitiriyoruz bazen filmlerde, öyle düşünün. Ve biz öyküleyici anlatımı, şunları da çizelim, önemlidir bunlar. Biz öykülemeyi daha çok anlatmaya bağlı metinlerde, yani roman, hikaye, destan, masal gibi türlerde ve çok önemli bir önceki videoda konuştuk, gezi yazısı ve anı gibi öğretici türlerde de görüyoruz. Çünkü yazar gezip gördüğü yerle ilgili orada yaşadığı olayları da bize anlatabiliyordu, unutma. Şimdi iki tane paragraf var. Hadi gel, hangi kelimeler burada doğrudan öyküleyici anlatım, öykülemeye dair bir yol gösterecek bize, birlikte konuşalım. Diyor ki eğilip toprağı eşeledi. Bak, eğildi, eşeledi, arda arda gelişen olaylar. Epeyce aradıktan sonra birkaç tohum buldu. Toz içinde kalmış ellerinin çatlaklarına toprak dolmuştu. Tohumları sildi, sonra dişledi. Yüzünü acıyla buruşturdu. Sonra da tohumları başörtüsüne düğümledi. Kendi kendine vay dedi. Vay garip başım. Tümü de çürümüş vay dedi. Ne yaptı? Ard arda gelen fiillerle, eylemlerle bir olay anlattı.
Sanki ben de onun yanındayım da onunla birlikte toprağa eğildim, eşeledim, bulduğum şeyi dişledim, yüzümü buruşturdum, tüh dedim ya, bütün gitti emeklerim, hepsi çürümüş diye ben de üzüldüm. Dolayısıyla bir olay anlatımı söz konusu, öyküleyici anlatım var dedim, geçtim ikinci paragrafa. Taşkent'ten Semerkant'a giderken ne yapıyor? Gidiyor bak, gidiyor eylem. Ben de Afrasyap'ı tercih ettim. Yaklaşık 2,5 saat süren bu yolculuk sırasında 2 kişilik bir vagona bileti almıştım. Yolculuk sürüyor bu arada. Yol arkadaşım önce Taşkent'teki annesini ziyaret etti. Sonra Buhara'daki ailesinin yanına döndü. Ard arda olaylar. Onunla biraz Türkçe, biraz İngilizce sohbet ettik dedi. Ard arda gelişen olaylar zinciri var. Ne yapıyor? Biri başlıyor, biri bitiyor. Birinin diğerini tetiklemesi söz konusu. Neden sonuç ilişkisiyle de ard arda gelişiyor yargılar. Dolayısıyla olay ağırlıklı öyküleyici anlatım söz konusu diyoruz. Geldim betimleyici anlatıma. Betimleyici anlatımda biz betimleyici anlatıma sözcüklerle resim yapmak olarak da diyoruz. Böyle bir isim de veriyoruz. Çünkü artık yazarın amacı bir olay anlatmak değil. Yazarın amacı bir nesneyi, bir kişiyi ya da görmüş olduğu bir manzarayı okurun gözünde canlanacak şekilde tasvir etmektir. Bu yüzden yazar artık görsel olarak canlandırmak için nesneyi, işte kişiyi, gördüğü manzarayı gözde canlanacak bir şekilde tasvir edecekse sıfatlara, benzetmelere, kişileştirmelere, görsel unsurların aktif olduğunu hissettirecek kelimelere başvurarak yapacak bunu. Bu yüzden daha çok görme duyusuna hitap eden kelimeler verir. Yani dokunma duyusu vermez. Hani çok sıcak bir havaydı falan. Evet verir ama daha çok gördüğü manzarayı anlatacağı için görme duyusuna hitap eder. Burada fotoğraf karesi gibi zihinde bir fotoğraf oluşturmak amaçtır. Öyküleyici anlatım bir videoysa, bir filmse betimleyici anlatım bir fotoğraftır. Burada bir durağanlık söz konusudur. Yani varlıklar sabittir, hareket etmez. Sen o varlığın farklı farklı yerlerini tasvir edersin sadece. Dolayısıyla gördüğünü anlatma işidir. Camdan baktım, ne gördüm onu anlattım. Şu kalemi bir paragraf size tasvir edebilirim. Benim fiziki görüntümü size bir paragraf boyunca tasvir edebilir. Ruhsal portremi bile tasvir edebilir size. Bunlara dikkat edin. Betimleyici anlatım bilgi vermeyi, nesnel tutum benimsemeye ya da sanatsal izlenim oluşturmaya yönelik olabilir. Bu anlamda ikiye ayrılır. Bir, açıklayıcı betimleme ki biz bunu daha çok gezi yazılarında görüyorduk. Hatırla, bir önceki videoda konuştuk. Gezip gördüğü yerle ilgili tasvir yaparken bize açıklayıcı bilgi de verebiliyordu. Sanatsal betimleme olabilir. Romanlarda, öykülerde tasvir ederken gördüğü bir manzarayı kendi izlenimleriyle, kendi düşünceleriyle bize aktarabilir. Daha çok burada da romanlarda ve öykülerde, masallarda, destanlarda görüyoruz bunu. Şimdi iki tane paragrafımız var. Hangisinde hangisi kullanılmış birlikte konuşalım. Adamın gözleri kapalı. Şimdi gözümün önünde gözleri kapalı bir adam canlandı. Bir ceviz ağacının altında 3 yaşında dişleri bembeyaz gülen, emekleyen bir çocuk. Şimdi bir fotoğraf karesi bu arkadaşlar. Şurada bir adam var. Şurada bir ceviz ağacı var. Bu ceviz ağacının altında bir tane çocuk var, emekliyor. <laughs> Çok olmadı ama Emekliyor, dişleri parlak, bembeyaz, gözleri gülüyor. Bir de emekliyor. Fotoğrafa baktım, gördüm. Ne adam çocuğu etkiliyor, ne çocuk adamı etkiliyor. Çocuk burada gidip başka bir yere gitmiyor. Adam başka bir yere gitmiyor. Hareket yok. Durağanlık var, gördüğünü aktarıyor. Çocuğun ter içinde olduğunu söylüyor. Şuradan terler damlıyor. Yüzünden gözünden terler süzülüyor diyor. Bu kadar. Bir hareket yok. Birbirini etkileyen devinim halinde değil varlıklar. Dolayısıyla burada sanatsal dediğimiz betimleme kullanılmıştır. Şu ikincisi kullanılmıştır. Eğirdir'i göl bir boğazla ikiye ayırır. Şimdi Eğirdir şehri var. Bu Eğirdir'i bir tane göl var. İşte bu göl ne yapıyormuş? İkiye ayırıyormuş. Öyle diyor. Kasabanın ucundaki biri büyük, biri ufak iki ada Eğirdir Gölü'nü müstesna bir manzara değeri verir gölüne diyelim. Eğirdir Gölüne, şurası özel isim ama tabii Falih Rıfkı Atay yazım kurallarına dikkat etmemiş. <laughs> Manzara verir. Eğirdir kasabası bunun ucuna yapılmış. Eski kalenin içinde ve kenarındadır. Bakın nerede olduğunu bilgi verecek bir şekilde betimliyor. Evler sürgün avı önünden kaçıyor gibi üst üste boğazlaşarak gölün burun noktasına yapmışlardır dedi, tasvir etti ama bilgi vererek yaptı bunu. Sanki bir gezi yazısından alınmış gibi. O zaman ben burada da bir tasvir söz konusu, varlıklar hareket halinde değil, tasvir ediyor ama tasvir ederken de açıklayarak tasvir yapıyor, betimleme yapıyor diyebilirim. Ama burada da betimleyici anlatım söz konusu. Geldim açıklayıcı anlatıma, yani bu dersin son başlığına. Açıklayıcı anlatımda artık okura yok okuru bir olay içinde yaşatayım, yok okurun zihninde bir görüntü yaratayım derdinde değil yazar. Burada verdiği paragrafta tamamen bilgi vermeye esaslıyor. Yani diyor ki ben bu okur bir şey bilmiyordur, ben ona bir bilgi vereyim. Eksiği varsa, yanlış varsa bunu düzelteyim. Dolayısıyla tamamen bilgi vermeyi amaçlayan paragraflardır. Bu paragraflarda bir konunun, ele alınan konunun çeşitli yönleri ayrıntılarıyla açıklanır. Dolayısıyla bilgiler çeşitli yönleriyle açıklanarak aktarılır. Buna dikkat edeceğim. Tek bir bilgi değil, başka başka bilgiler de verebilir aynı kavramla ilgili. Genellikle sevgili arkadaşlar bilgi veren ya da düşünce aktaran yazılarda görülür. Fıkra gibi, makale gibi, deneme gibi, eleştiri gibi yazılarda görülür. Ancak yine döndük başa. Gezi yazılarında da yazar gezdiği, gördüğü yerle ilgili bize bilgi verebiliyordu. Ya da anılarda da yazarlar ne yapabiliyordu? O dönem, o çağda, o coğrafyada neler yaşadıklarını bize anlatırken biz de o dönemdeki olan olaylarla ilgili bilgi öğreniyorduk. Böyle çok güzel anılar vardı. O zaman anılarda, gezi yazılarında da açıklayıcı anlatıma başvurulabiliyor. Şimdi iki tane paragraf var. Bu paragrafı birlikte bakalım nasıl değerlendirmeliyiz. Kayığımız Karadağ adasına epey yaklaşmıştı. Hocam olay deme. Daha bir tane olay gördün. Arkasında başka bir olay falan olsa, arda arda gelse o zaman dersin ki öyküleme, ama acele etme. Bir devam etsin bak bir.
Bu adada bir mağara vardır. Aha, şimdi ne yaptı? Bilgi vermeye geçti. Olay molay yok. Mağara vardır. Dibinde ılık şifalı sular kaynar. Bilgi veriyor. Kaplıca birçok hastalığı iyi edermiş. Hele gözlere çok yararmış. O zaman buradaki sular, mağara, suların ne işe yaradığı, şifalı bir olma özelliği falan bilgi aktarılarak verildi. O zaman ne diyorum? Kesinlikle açıklayıcı anlatım. Peki ben adaya yaklaştım. Mağaraya girerken düştüm. Düşünce bir anda canım acıdı. O sırada arkadaşım geldi koluma girdi falan diye böyle olaylar verseydim öyküleyici anlatım olurdu. Mağaraya girdim, gördüğüm o sarkıtlar, dikitler, işte yarasaların uçuşu falan tasvir etseydim betimleyici anlatım olurdu. Ama şu anda burada tamamen bilgi esaslı, o yüzden açıklayıcı anlatım yani açıklama vardır diyoruz. Dikkat ediyoruz. Belgrad Kalesi içindeki Fikirtepe'den Tuna kıyılarına bakıyorum. Durdum burada. Hocam Tuna kıyılarına bakıyorum demiş. Buradan bir olay olur mu? Eğer sonraki cümlede bakıyorum yanıma sevdiceğim geldi, işte oradan merdivenlerle aşağı indik, kıyıda birazcık gezindik falan derse eyvallah olur. Peki Tuna kıyılarına bakıyorum. Gördüğüm manzara beni büyülüyor. Şehrin bütün güzellikleri karşımdaydı diye tasvir etseydi betimleme. Ama acele etmeyeceğim. Bana zaten diyor ki Belgrad Kalesi içindeki Fikirtepe. Bir kere burada bir bilgi verdi ama hemen atlamıyorum açıklama diye devam ediyorum. Belgrad 1521'den itibaren 347 sene Türk kalmıştır. Bilgi, tarih kitaplarında göreceğim bir bilgi var. Ali Rıza Paşa kale anahtarlarını Prens Mihailo'ya 1868'de teslim etmiştir. Olay yok. Ama hocam işte anahtarı teslim etmiş. Ne yapayım? Yani hani burada bir filmlerde gördüğüm gibi buyurunuz şehrin anahtarını gibi bir diyalogla falan değil. Tarihi kaynaklarda öğreneceğim bilimsel bir veri var. Dolayısıyla açıklayıcı anlatımdır diyoruz. Çok nettir. Bilgi vermek esastır. Şimdi bu videoda konuşmuyoruz ama dediğim gibi 3-4 video sonra öğretici metinlerde göreceğimiz bir anlatım biçimi tartışma. Burada şöyle kısaca bir bahsedeyim. Tekrar konuşacağız daha detaylı. Bir de bizim anlatım biçimlerimizde tartışmacı anlatım yani tartışmamız var. Tartışma daha çok öğretici metinlerde ya da düşünce aktaran metinlerde karşımıza geliyor. Yazarın amacı okurun fikrini değiştirmek ya da varsa okurun düşündüğü, savunduğu bir tez onu çürütmektir. Bu yüzden de yazar her türlü silahlarını kuşanıp ben diliyle, bence diliyle okura fikir vermeye çalışır. Okura bir konu hakkında kendi düşüncelerini kabul ettirmeye çalışır. Sohbet havasındadır. Sanki biriyle böyle sohbet ediyormuşçasına bir üslupla yazılır. Dolayısıyla cümleler hep özneldir, fikir ağırlıklı paragraflardır. Bunları da dediğim gibi konuşacağız. O zaman anlatım biçimlerimiz bitti. Allah kabul etsin diyelim, geçmiş olsun. Umarım yazılıda karşına çıkar ve karşına çıktığında çok rahatlıkla yaparsın. İnanıyorum sana, güzel bir başlık çünkü öğrenilip yapılabilecek özellikler barındırıyor. O zaman kendine dikkat et. Bir sonraki videoda düşünce geliştirme yollarını konuşacağız. O da bizim için çok kıymetli, yazılıda karşına gelecek mutlaka. Dikkatli bir şekilde izliyorsun. Bu iki videoyu birbiriyle bağlantılı bir şekilde izlemeye özen gösteriyorsun. Hoşça kal. Görüşmek üzere.